Pelin, Derin, Miray, Dilay, Öznur. Çaylaklar Özge, Zeynep, Seda ve Fatoş dörtlüsüyle sahaya çıkacaklar. Takımlar seremonideler şimdi. Aç aç. Aç.
Türkçe pop. Hocam ne açalım?
Yani pop müziği olsun, herkese hitap etsin.
Ay hocam
Giriş çıkışlara dikkat ediyorsun, servis atışlarına dikkat ediyorsun.
Hocam şuraya atıyorum değil mi çaprazı?
Servis sıraları var, onlara dikkat ediyorsun bir tanem. Canlı yayın var mı şu anda? İlk servis atışı
Pelin abla da.
günün ilk maçında ve tek maçında ilk servis Kafe İsmail Usta'da Pelin'le gerçekleşecek. Oyuncuların sahaya girmesi bekleniyor şimdi. Pelin servis köşesinde şimdi.
Hocam.
Hazırız.
Hocam çaprazı şuraya iki tane falan sıkıştırayım değil mi?
Evet. İlk servis Pelin'le Kafe İsmail Usta. Servisi kullandı Pelin. Arkaya doğru bir top. Ecem karşıladı. Pelin direkt karşıya yolladı. Derin topu karşıladı. Ve Derin topu karşıya geçiremeyince sayı Çaylakların oldu.
5 numara.
5 numara servis atışında. Kısa bir servis. Pasör karşıladı. Ecem devam etti ve arkaya doğru bir top gitti derken Derin karşıladığı topa hücum yapmak istedi. Tekrar Derin karşıladı. Yüksek bombeli bir top.
Daha çarpı
Ay, yok. Derin topu karşıladı. Top Ecem'e gelince hücuma kalktı ve Pelin blokta. Pelin'in bloğuyla sayı Kafe İsmail Usta.
Ecem abla.
Servis atışı Ecem'de. Ecem'den uzun bir servis ve topu karşıya iletemeyince Seda, sayı Kafe İsmail Usta'nın. Özge içeriye tipledi. Ecem karşıladı. Pelin yüksek bir top ve Derin topu fileye takınca sayı karşı takımın oldu.
14 numara.
Çekerek vurdu. Uzun bir top Ecem'den. Avuta giden topu Derin aldı. Ecem kısa bir top bırakmak istedi. Fileye bırakınca sayı çaylakların oldu. Kaç numara? 14 numarayla Zeynep servis atışında. Çok uzun bir top kullandı Ecem ve sayı Çaylakların sahada 5-2 Çaylakların üstünlüğü.
14 numara.
Derin'le Pelin yer değiştirsin. Ay unuttum ya. Allah size bilmek. <laughs> Derin'in topuyla avuta gitti top. Ya bu çalışmıyor ama. Hiç çalışmıyor. Çalışmıyor. Şu anda mola Kafe İsmail Usta'nın.
Çaylakların sahada 8-2 üstünlüğü devam ediyor. Mola bitimi. Takımlar sahaya geçiyorlar şimdi. Evet. Servis atışına 14 numarayla Zeynep devam edecek. Zeynep'ten çok güzel bir servis. Derin karşılayamayınca durum 9-2 oldu.
Biraz çok bakıyorlar ona.
Derin çok güzel bir plaseyle sayıyı takımına kazandırdı. Ve servis Derin'de. Güzel bir servis atışı da Derin'den geldi. Pelin topu karşıladı. Ecem kaldırdı ve Pelin plase bıraktı. Ancak topu karşıladı çaylaklar. Arkaya doğru attılar. Ecem topu kaldırdı. Derin smacı vuramayınca sayı çaylakların oldu. Oyuncu değişikliği Kafe İsmail'de Dilay ve Derin değiştiler.
Şurayı çizeyim değil mi?
8 numaralı oyuncu avuta atınca Özge, sayı Kafe İsmail'in oldu. Servis atışında Pelin. Yüksek bir top kullandı Pelin. Bombeli bir top. Çok güzel bir plaseyle Pelin sayıyı takımına kazandırdı. Servis atışına Pelin devam ediyor. Out'a giden bir top ve sayı Kafe İsmail Usta. Pelin servis atışlarına devam ediyor. Uzun bir servis atışı. Out'a giden bir top daha. Kafe İsmail Ustaoğlu sayıyı kazandı. Yine Pelin servis atışlarına devam ediyor.
Uzun bir servis daha. Topu içeri yollarken yine bir avuta giden top ve Kafe İsmail Usta sayısını kazandı. Şimdi çaylaklar mola alıyorlar. Her iki takımın da birer mola hakkı bitmiş bulunuyor.
Mola yazıyor hocam.
Evet.
Nereye yazıyor? Çarpı çarpı at.
Sayın hocam, kenardaki çocukları biraz daha kenara alabilir miyiz? Çünkü koşma anında tehlikeli olabilir. Evet, Pelin'le servis atışı devam ediyor. Kafe İsmail Usta'da bombeli bir servis daha geldi Pelin'den. Karşıya atılan yüksek top. Ecem direkt içeri attı topu. Bir top daha karşıladılar. Dilay karşıladı, Ecem kaldırdı ve Pelin bu kez topu kendi sahasına bırakınca sahada 8-11 çaylakların üstünlüğü devam ediyor. 5 numaralı oyuncu Seda servis atışını gerçekleştirdi. Pelin topu kaldırdı. Dilay smacı fileye vurunca sayı çaylakların oldu. Kısa bir servis daha. Yüksek bir top. Güzel bir plase daha geldi Pelin'den ve sayıyı takımına kazandırdı Pelin. Şimdi Kafe İsmail Usta'da servis atışında Ecem var. Ecem sert bir servis kullandı ve top geri gelmeyince sayı Kafe İsmail Usta'nın oldu. Servis atışında yine Ecem var. Bir uzun servis daha Ecem'den. Seda karşılayamayınca sayı Kafe İsmail Usta'nın oldu.
Servis atışında yine Kafe İsmail Usta'da Ecem var. Bir uzun servis daha geldi Ecem'den. Çok sert bir servis ve sayı Kafe İsmail Usta sahada şimdi beraberlik hakim 12-12 takımlar. Kafe İsmail Usta'da Ecem servis atışlarına devam ediyor. Uzun bir servis Ecem'den avuta giden. Servis ve sayı el değiştirdi. Çaylaklar bu kez sayıyı aldı ve servis hakkı 14 numaralı oyuncu Zeynep'te. Zeynep'ten kısa bir servis, Pelin karşıladı. Yüksek top Ecem'den, Pelin havuza topu bıraktı. Çok güzel karşıladılar. Pelin bir kez daha ve Ecem topu verince yüksek bir top içeriye attı Ecem. Parmak pasla topu kaldırdı Seda ve paralele topu bırakınca sayı Çaylakların oldu 14-12, sahada üstünlük Çaylakların. Ecem topu file üstünde tipleyince sayı hakkı, servis hakkı Kafe İsmail Usta'da, Dilay'da.
Sende. Ya buraya geç. Ya buraya geç. Buraya geç. Buraya geç.
Çok iyi bir servis geldi Dilay'dan. Top arkaya gidince
8 numara.
kim? 8 numaralı oyuncu Özge'de top.
Şimdi ne yapayım peki? Dilay'ı da mı çizeyim?
Evet. Ecem Pelin'e topu kaldırdı. Pelin içeriye doğru attı. Ve öne gelen topla birlikte sahada 16-13 Çaylakların üstünlüğü var. Ecem topu kaldırdı ve topa müdahale etti Özge ama yine de top avuta gitti. Servis hakkı şimdi Kafe İsmail Usta'da, Pelin'de.
Pelin güzel bir servis kullandı. İçeriye yolladılar direkt. Ecem topu Pelin'e kaldırdı. Pelin de plase vuruşuyla içeriye yolladı. Özge derken içeriye yollamak istedi Seda ama maalesef yollayamayınca sayı Kafe İsmail Usta'nın oldu. Pelin servis atışlarına devam ediyor. Kısa bir servis de ondan geldi. Özge karşıladı. Zeynep içeriye uzun bir top attı. Out'a gitti top. Sayı Kafe İsmail Usta'nın oldu. Sahada çok güzel bir mücadele var. Her iki takım da harika bir mücadele veriyor. Pelin kısa bir servis kullandı. Seda karşıladı derken tekrar içeri attılar. Ecem Pelin'e topu kaldırdı. Pelin tipledi topu. Çok güzel mücadele veriyor çaylaklar. 8 numaralı oyuncu Özge topu kurtarmak istedi ancak filede kalınca top sayı Kafe İsmail Usta'nın oldu. Pelin servis atışında şimdi yine bir kısa servis geldi. Direkt içeriye attı Özge. Seda. Derin içeriye bıraktı topu. Zeynep içeriye yolladı. Ecem Pelin'e topu kaldırdı. Derken paralele Pelin'den akıllıca bir parmak pas plase ve sayı Kafe İsmail Usta'nın oldu. Servis atışına Kafe İsmail Usta devam ediyor Pelin'le. Pelin uzun bir servis atışı kullandı. Out'a gitti. Şimdi Seda'yla Çaylaklar servis atışındalar. O da bombeli bir servis kullandı. Ecem Pelin'e topu kaldırdı ve Pelin topu karşılayamayınca sahada yine eşitlik var. 18-18 beraberlik. Seda servis atışına devam ediyor. Pelin karşıladı. Derine giden top ve Derin çok güzel. Smaçla Ecem boşluğa topu bırakınca sayı Kafe İsmail Usta'nın oldu ve servis atışında Ecem.
Ecem.
Ecem. Ecem servis atışlarında uzun bir serviste Ecem'den geldi. O da out atınca topu. Sahada yine beraberlik hakim. Şimdi 14 numarayla Zeynep servis atışında.
Derin güzel bir plaseyle bu kez sayıyı takımına kazandırdı. Kafe İsmail Usta şu anda set atışında Derin'le. Topu direkt içeriye attılar ve Pelin'e kalkan top güzel bir smaçla Pelin sayıyı takımına kazandırdı ve ilk set Kafe İsmail Usta.
Hocam şimdi
Ne yapayım?
Geçtim şuraya bir şey yazayım.
Gelen yoruma göre. Bu canlı yayını kapatıyor muyuz hocam?